Merhaba arkadaşlar, Gülce'nin kanalına hoş geldiniz. Nasılsın Gülce?
Nereye çıktın be?
Nereye çıktık biz bugün seninle?
Şimdi
Dışarıya çıktık. Ne için çıktık?
parka.
Parka gideceğiz değil mi? Biraz da bisiklet sürelim dedik. Hadi gel bakalım. Gülce yeni yeni bisiklet sürmeyi öğreniyor değil mi? Bakalım hızlı sürebilecek misin? Merak ediyorum. Hadi gösterelim arkadaşlara. Bakın arkasından. Hadi bakalım. Sür bakalım. Evet, Gülce öğrendi galiba bu işi. Değil mi Gülce? Gülce küçükken bir tane motor vardı onun, sarı motoru. Onu sürüyordu. Büyüdüğü için şimdi ona büyük bisiklet aldı dedesi. Gülce şimdi bisiklet sürüyor. Sarı motorunu da kardeşi sürüyor değil mi Gülce?
Evet.
Evet. Hadi bakalım hızlıca sür. Çevir çevir çevir. Çevir çevir çevir.
Bebek olunca hepsilerini giyiyorum. Her günde.
Evet. Gökçe senin elbiselerini mi giyiyor her gün?
Aa, ben
Sen mi giyiyorsun onun elbiselerini?
evet.
Gökçe senin kardeşin ya, kıyafetleriniz aynı olabilir değil mi? Sen büyüdüğün için küçük gelen kıyafetlerini ona veriyoruz biz değil mi? Ne oldu Gülce?
Bozuldu.
Bozuldu mu?
Bozulmamış.
Bozulmamış.
Al bunu al.
Tamam.
Çöpe atalım giderken.
Çöpe atalım. Bir tane çöp varmış. Biz yerlere çöp atmayız. Çöp görünce kutuyu atarız değil mi? Çöp kutusuna. Hadi bakalım. Acaba nerede çöp kutusu? Bana bir çöp kutusu bul da bunu atayım. Biz burada Gülce ile beraber basketbol oynuyorduk. Voleybol oynuyorduk. Değil mi Gülce?
Evet.
Bugün de bisiklet sürmeye çıktık. Yardım edeyim mi sana biraz?
Yardım etme.
İster misin? Etmeyeyim. Tamam peki. Hadi o zaman sen biraz hızlan. Dikkat et, biraz bu tarafa yaklaş, düşebilirsin. Tamam. Bize de bir şarkı söyler misin? Bir gün bir gün
Bir yerden
eve de gelmiş.
kimse ya.
Açmış bakmış.
Araba
Şeker de sanmış.
ilacı
Yemiş yemiş.
bitirmiş
Akşama sancı.
başlamış
Kıvrım kıvrım.
kıvramış
Hastaneyi.
boğlanmış.
Evet, aferin sana.
Wow. Bayağı hızlandın sen. Sen bayağı hızlandın. Sen galiba büyüdün. Yemeklerini mi yiyorsun yoksa hızlı hızlı?
Evet.
Evet. Ispanakları yiyor Gülce. Güçleniyor değil mi? Bak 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 nasıl hızlı gidiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burası bizim evimizin sitesi. Bu bahçede biz böyle Gülce ile oyunlar oynuyoruz değil mi Gülce?
Evet.
Arkadaşlarımız var burada.
Bir de yok.
Hı?
Bir de giderken, gelirken kadın vardı bir tane. Korona kadın.
Korona mıydı?
Koronaydı.
Aa, nereden bildin?
Koronaydı.
Hı? Belki değildir. Maske taktığı için sen öyle sanmışsındır. Ama o korunmak için maske takıyor.
Geliyorlar mı?
Evet, biz Gökçe'yi bulduk. En sonunda aradık, taradık. Sitenin içinde bulduk değil mi Gülce?
Ardından bulduk.
Aradık ve bulduk. Evet, geliyorlar karşımızdan.
Karşımızdan
Bakalım hangimiz daha hızlı süreceğiz? Biz mi onlar mı? Yoksa galiba biz sürüyoruz. Gülce yetişiyor. Aferin sana. Aferin sana. Hadi bakalım. Gökçe nasıl motor sürüyor? Evet. Gökçe geliyor.
buna bir tane ip yapmış. Ona bir tane bağlamış.
Evet, ip gibi bir şey yapmış ona baba. Öyle Gökçe'yi sürüyor. Sen mi sürmek istiyorsun? Dikkatlice çek, tamam mı? Bu tarafa doğru çek de şöyle toprağa girmeyin. Heh, çek bakalım. Yavaş yavaş.
Baba nereye gidiyor?
Gökçe, siz neredeydiniz? Biz sizi çok aradık. Değil mi Gülce?
Evet.
Neredelerdi acaba? Siz nereye saklandınız? Ha?
Gene kenara gel.
Tamam.
Motor geliyor.
Kenardayız, kenardayız. Aferin sana. Kardeşini koruyorsun motordan değil mi? O bilemez daha çünkü bebek ya. Motorun ona çarpıp zarar verebileceğini tahmin edemez daha değil mi?
Hadi öne geçelim. Şimdi oradan
Hadi bakalım. Sen de kendi bisikletine gel, yan yana sürün, olur mu?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Ya yine kaçtık. <laughs> Hadi sen de dön gel. Gökçe kaçtık biz abladan. Hadi sen de dön gel. Burada yakala bizi. Evet. Evet, Gökçe inmek istiyor galiba. Gülce motora mı biniyorsun şimdi de? Gökçe bisiklete gidiyor, Gülce motora biniyor. Gülce bebek oldu. Gel bakalım. Bunda daha mı hızlı sürüyorsun yoksa? Hı? Ayaklarını çevirerek sürsene. Sakın beni yakalama, tamam mı? Sakın sakın. Bu kadar yavaş gelirsen zaten yakalayamazsın beni. Hızlı gelirsen yakalarsın. Hızlandı. Gülce çok hızlandı. <laughs> Kaçabilirim ama ben senden. Gökçe gidiyor. Gökçe uzaklaştı gidiyor. Gel bakalım Gülce. Aferin sana. Sen bunda daha iyisin galiba. Motor daha hızlı sürüyorsun, öyle mi? Hı?
Geldim de.
Bir tane daha mı buldun?
Evet.
Hmm. Onu takarsan ama o taşır mı acaba seni? Ha? İnce ama o biraz. Kalın değil diğeri gibi. Çek istersen bir. Ben takayım mı? Sana yardım edeyim mi?
Geldim et.
Tamam. Şuradan takalım. Hı, tut bakalım. Taktık buraya. Çek bakalım. Ya sana demiştim. Gördün mü? <laughs> Bak bizim dikenli ağaçlarımız var yine burada.
Ne?
Dikenli ağaçlarımız var bak. Buraları böyle dikenli dikenli. Evet. Aa, ağacın üstünde bir şeyler mi yürüyor? Ne bunlar?
Karınca.
Karıncalar. Merhaba. Onların evi sanırım orası. Değil mi?
Benim
Neresi onların evi?
yaratık.
Seninle beraber bir böcek arayalım mı? Bir böcek bulalım seninle beraber, olur mu? Gel bakalım, buralarda var mı böcekler acaba? Şöyle bakalım. Bakalım kim bulacak bir böcek? Sevimli böceklerden bir tane bulalım. Ben bulamadım. Sen bulabildin mi?
Ben bakamadım.
Şununla şöyle arayabilirsin istersen. Değişik bir şey gördüğün zaman bana göster olur mu? Ben çok merak ediyorum böyle topraktaki olan canlıları. Sen de merak ediyor musun? Acaba bir yılan çıkabilir mi buradan?
Evet.
Evet. Solucan çıkabilir mi?
Evet.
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 Solucan. Ne oldu? Bak sarı çiçeğin üstünde böcekler var galiba. Bakalım. Aa yok. <laughs> Yine yok. Bu böcekler nereye saklanmış ya? Bulamıyorum ben hiç böcek. Sen de mi bulamıyorsun yoksa? Bakalım şu çiçeklerin arasına saklanmışlar mı? Aa, aa, bir tane buldum.
Hı?
Evet, bu bir salyangoz.
Salyangoz.
Evet.
Yılan olabilir.
Yılan olmaz, salyangoz o. Yağmur yağdığı zaman çıkar salyangoz da. İçinde böcekleri vardır değil mi? Dışında kabukları var böyle.
Kabukları varmış.
Evet. Acaba o kabuğun içinde duruyor mu salyangoz yoksa kaçıp gitmiş mi? Ver bakalım.
Bir tane çamur buldum, çamur.
Çamur mu olmuş? Olabilir. Yerdeydi ya. Hadi görüşürüz diyelim arkadaşlara. Biz böcek aramaya devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.